Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Ice Scream sekizin Paskalya Bayramı güncellemesini inceliyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, yurt dışında genellikle kutlanan bir bayram var. Easter Bayramı diye geçiyor, yani Paskalya Bayramı. Bayrama özel içerikler oyunlara gelmeye devam ediyor. Onlardan bir tanesi ise Ice Scream sekiz oldu. Oyuna bir Easter güncellemesi geldi. Bu güncellemeyle beraber arkadaşlar artık karakterlerin kostümlerini ücretsiz olarak alabiliyorsunuz. Nasıl mı? Şöyle. Şimdi oyunun içerisinde gizli bazı easter egg'ler varmış. Eğer onları bulursak buradaki ödülleri kazanabiliyormuş. Yani oyunun içerisinde Easter avına çıkacağız. Yani yumurta avına. İki tane bulursak free kostüm verecek. Sonra yüz altın işte yine bir daha free kostüm. Sonra bir daha böyle böyle gidecek. Oyuna dört adet yeni kostüm eklendi. Rod'a yeni bir kostüm eklememişler. Sadece bizim çocuklara gelmiş kostümler. Onları da şuradan görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın mesela C'ye şöyle bir kostüm eklenmiş. mister J Rabbit diye. Güzel olmuş bu, hoşuma gitti. Mike'a yeni bir kostüm eklenmiş. Buradaki kostümde tanıdığınız Horror Tale'deki karakterin aynısı. Buraya da getirmişler. Demek ki birbirleriyle konuşuyorlar. Charlie var. Charlie'nin kostümü de şuradan bakacak olursak şu şekilde. Charlie de çok tatlı olmuş. Ve son olarak da Liz. Liz'e de gelen güncelleme bu şekilde. Sizin favori kostümünüz hangisi oldu? Yorumları yazmayı unutmayın. Oyunu oynadıkça bu kostümlere bedava sahip olabiliyorsunuz. Ha bakın orada kaç tane yumurta olduğu yazıyor. Bak müze bölümünde iki tane varmış. Aa, tam müze bölümü. Kostümler de eski kostümler bu arada arkadaşlar. En son biliyorsunuz yılbaşı teması gelmiş. Burada bayağı bir silahımız var arkadaşlar artık. Burada böyle bir garip bir silah var. Bunlar yeni gibi ya. Şunu açayım. Şimdi müzeye gideceğiz arkadaşlar. Let's go to the müze. Ah. Al lan bunu. Woohoo! Adam öldü mü gene? Bakalım müzedeki gizli yumurtalar nereye saklanmış? Buraları saklama ihtimalleri yüzde kaçtır arkadaşlar? Yüzde sıfır diye düşünüyorum. Buraya bence saklamazlar. Direkt haritanın içine koyarlar diye düşünüyorum. Ben yine de bakayım da abi. Belki buluruz. Var mıdır? Yoktur. Tamam, ben direkt giriyorum o zaman. Let's go. Şimdi, şimdi müzedeyiz. Şimdi ben bu yumurtaları nereye saklarım? Buraya saklamam herhalde. Hadi bakayım. Bu oyuna yeni bir güncelleme şu anlık yok arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz seri bitti. Hikayeyi bitirdiler. Ama ileride bakalım neler bekliyor bizi bilmiyorum. Yeni bir oyun hakkında çalışıyorlarmış Kepler'ınız. Yeni bir oyunları geliyormuş yakında. Bakalım göreceğiz oyunlarını. Bizim eski logomuz. Bizim logomuzu da daha güncellemediler ya. Şimdi Boris'le savaşımız başlıyor arkadaşlar. Let's go to the fight. Yumurta avına başlayabiliriz herhalde. Şöyle bir bakacağız. Nerede abi bu yumurtalar nerede ya? Yumurta neredesin? Çık dışarıya oynayalım. Yumurta neredesin? Yumurta, yumurta. Aa, yumurtayı buldum.
Yumurta. Birinci yumurta. Yeah. Bir tane daha var. O nerede acaba? Buraya giremiyor değil mi Boris? Buraya giremiyor, tamam. Büyük ihtimalle şeyde ya. Öbür mini robotların bulunduğu yerde olabilir. Ben öyle düşünüyorum. Gel kanka sen. Tekrar şöyle Allah. Ya Boris hiçbir şekilde hasar görmüyor. Allah. Ya Boris ama. Oo, bu Boris bana izin vermiyor ki. Neyse biz önce burayı araştıralım. Yukarı katta olabilir bu arada. Yukarı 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 yukarıdayız. Yukarıdayız. Gel ne oldu kanka? Gel la gel, gel la gel la buraya gel la buraya. Au headshot. Yani vurduk. Öbür. Aa, bu, bu para bu para. Yine de alalım abi. Frosty Coins. Bunlarla arkadaşlar yine kostüm satın alabiliyorsunuz. Ben olsam bu yumurtayı nereye saklarım? Galiba müzede ya. Müzenin içi... Aa. Hehehe. E, topladık. Şimdi oyunu mu bitirmem lazım? Galiba oyunu bitirmemiz lazım arkadaşlar. Bunların işlemesi için. Vuramıyorum ki. Vurmak da zor. Ya bu oyunun neden bilgisayar sürümü gelmiyor? Ben onu merak ediyorum. Yani şu Ice Scream'in bir serisinin bir bilgisayar sürümü gelsin ya. Çok güzel olmaz mı arkadaşlar? Biliyorsunuz Evinna'nın gelmişti ama Ice Scream için hiç yapmadılar. Bence yapabilirler. Hazır seri bitmişken böyle küçük bir seriyi de yapabilirler. Bilgisayardan oynamak daha zevkli olur bence. Burada yok, burada da yok, burada da yok. Artık yumurta avı bitti. Büyük ihtimalle abi şuradakinde ya. Bence de. Başka kalmadı çünkü. Ben bir mini rodum. Ben sizdenim. Evet, ben sizdenim arkadaşlar. Aslında mini rod kafasını bulup da araştırabilirmişiz ya. Niye zorladık ki kendimizi? Frosty Coins'lerimizi alalım. Boris'cim bir e, izin verir misin ge- geçeceğim? Teşekkür ederim. Adios. Selamun aleyküm gençler. Al kanka, bu senin.
Thanks. So many adventures we imagined in our secret lair.
Şimdi bununla he, bununla gidip şimdi buton basacağız.
And here we are now, escaping from a crazy ice cream.
Gel gel. Gel çok hızlı ol. Hızlı ol. Boris gelmeden. Çabuk. Biraz hızlı ol. Hızlı ol. Hızlı ol. Gel. Yukarı. Ya. Hocam. Pustuğu yere bak ya. Mini Rod. Aa. Aa. Lan. Charlie ne oldu? Charlie de bayıldı. Uyan uyan kanka uyan. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Gel abi gel gel. Gel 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 gel. Bir şey yok, bir şey yok. Hazır mıyız kanka? Aa, ama şey yok kanka. Sen burada bekle, tamam mı? Benim öbür görevi <laughs> yapmam lazım. Kaç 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 kaç. Keşke şey varken daha detaylı araştırsaymışım ya etrafı. Microwave gun mı? Bunun burada ne işi var lan?
Microwave. Mikrodalga silahımız. Yine para bulduk. Toplayalım ama paralar önemli. Bu bunu Boris'i hiç etkilemiyor. Onu fark ettim. Tam tersi Boris, Boris sinirlendi lan. Hop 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 ben gir gir gir. Boris ne yapıyorsun hocam? Aklımı aldın. Şunu alayım ben, kaçıyorum abi, tamam. Okey. Bu lazımdı bana. Kapıyı kim kapattı? Kaç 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 kaç. Bunları da yerleştir, kaç. Geliyorum. Bak kapıda duruyor, bak kapıda duruyor. Kerata. Bum. Bum. Patladı, tamam. Çalıştır hocam. Aynı anda bir iki üç demedik ama. Umarım aynı anda basmışsındır kanka. Oldu mu?
Okay, I'm going back to the shop.
Okey. Olmuş. Olmuş. Olmuş, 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 olmuş. Alem çalma hocam, milletin içinde alem alem. Ayıp ediyorsun ya. Kaç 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 kaç. Bir de çocuk şey kaldı değil mi? Aynen o kaldı. Kanka sana bunu vereyim, tamam mı?
Thanks.
Thanks. Şimdi çocuk şey kaldı, kartonu kaldı. Onu bulmamız lazım. O da arkada büyük ihtimalle. Ha, gördüm kartonu. Şimdi oraya nasıl gideceğiz? Boris'i buraya çekeceğiz. Boris'i şurada fake atıp oradan alıp o arkadan çıkacağız. Aynen öyle. Başka çarem yok. Boris, Boris, Boris çık. Boris, Boris, Boris çık. Gel bakalım buraya. Kaç şimdi. Şimdi zamanı. Zaman o zaman abi. Koş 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 koş. Al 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 al. Al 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 al. Gir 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 gir. Koy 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 koy. Tamam mıyız? Hallettik mi? Bitti mi iş? İşlem bitti galiba.
<sighs> Thinking so much is making me a little tired.
Oldu mu hocam?
Gotta. Hey, shh.
Şşş. Ha, bu silahı şeye vereceğiz. O kızdı kızdı kızdı. Çok kızdı çok kızdı çok kızdı çok kızdı çok kızdı. Doğru oğlum, silahı çocuğa verecektik ya. Sana mı veriyorduk? Yok, sana veriyorduk. Ha.
Thanks.
That we're all quiet, even for a moment, is something that makes me feel at home.
Thanks. Şimdi tuzağı düşüreceğiz. Anlaşıldı, tamam. Boris gel buraya bakayım. Boris geldi. Easy. Niye o? Unutmuşuz oyunu ya.
And...
No. Gönder.
Hey, you ugly broken robot. Your face looks like a rusty frying pan and makes me want to cry.
Ha, mikrodalga enerjisinden sinirleniyor.
You're too weak to be a security guard. Even a kid like me can beat you. Um, Boris, d- ugly.
Hoppa! Yeah! Polis. Elveda polis. Yeah! Saymış arkadaşlar. Birinci bedava kostümümüzü aldık. Evet. Artık lise arkadaşlar bedava kostüm almış bulunmaktayız. Şimdi bir iki tane daha bulursak yüz coin kazanacağız. altı tane bulursak yine başka şeyler yapacağız. Yumurta bula bula arkadaşlar tüm kostümleri alabiliyorsunuz. Bir de şurada varmış iki tane. Burada da iki tane yumurta olduğu iddia ediliyor. Bunu da alalım son defa. Tamam, burada yumurta bulacağız.
Get there A S A P. Over.
Demek ki bu haritanın çevresinde, yani bahçenin çevresinde iki tane şey var. İki tane yumurta. Peki, aa, kostüme gel. Reis, ne haber lan?
I found this egg on my way here. Take it to its mom, please.
Yakışıklı olmuşsun. Yakışıklı yakışıklı. Buraya koymamışlardır ya. Burası güvenli alan çünkü. Güvenli alanda olmuyor genelde. Bu bir tanesini koyduk arkadaşlar. Şimdi çevreye bir bakınalım. Bu yumurtalar nerede acaba? Ben olsam şu arka tarafa falan koyarım. Belki de şuranın arkasına da koyarım. Bir bakayım şuraya. Burada bir şey yok. Buralara bakalım. Burada var mı? Kesin bir köşeye koydunuz lan. Hangi köşeye koydunuz acaba? Burada temiz. Birazdan evinden de karşılaşacağız. Yumurta nerede? Yumurta. Yumurta arıyorum. Yumurta. Yumurta ararken şey yumurtası bulduk değil mi? Timsah yumurtası aynen. Bana bundan değil. Bana renkli yumurta lazım. Ne oldu lan? Hocam bana renkli yumurta lazım. Alo. Buraya koydunuz bence. Ya ben olsam buraya koyardım ya. Buraya da koymamışlar. Hayda. Woo! Adam öldü Müge Hanım. Ya burada da şey var. Frozen Coins var. Abi nerede bu easter egg'ler? Easter egg arıyoruz. Aa, öbür yumurtayı da bulduk lan. Tüm yumurtaları bulduk şu anda. Ama dediğim gibi ben renkli yumurta arıyorum abi. Bana renkli yumurta lazım. Neyse hazır gelmişken bunları koyalım da. Daha sonra büyük ihtimalle o müzeye giden yolda da olabilir belki yumurta. Şimdi iki tane yumurta olması lazım burada. Ya kankam bir gider misin buradan? Git buraya, yumurtalarını koyuyoruz işte. Sana iyilik yapıyoruz. Tamam. Yumurtalardan kurtulduk. Şimdi şöyle bir çevreye bakınalım arkadaşlar. Renkli yumurta arıyoruz. Renkli yumurta. Renkli yumurta. Buraya da koymazlar bence ya. O kadar da değildir ya. O kadar mı acaba?
Burada temiz. Ve burada temiz. Burası zaten temiz. E burada da hiçbir şey yok. Oğlum nereye koydunuz? Şeye mi koydunuz ya? Öbür tarafa mı koydunuz acaba? Ben olsam bir tane koyarım buraya. Yok. İyi saklamışlar bu seferkileri. Her yere gittim. Buranın tepesinde yoktur. Sudan mı acaba? Suda olma ihtimali yüzde sıfır herhalde. Arabanın içinde olma ihtimali burada. Belki buraya koymuşlardır. Sanmıyorum ama buraya koymazlar ya. Evet arkadaşlar, sadece Frosty Coin bulup duruyoruz ya. İki tane yumurta arıyoruz. Yumurtalar yok. Yumurtaları çalmışlar. Ha, ben de o zaman Forest Gate'i açayım. Şimdi arabayla gittim yola mı koymuşlar? Ben sanmıyorum, orada olamaz ya. Ya da orada mı acaba? Ha yok, bir tanesini buraya koymuşlar. Evet, bir bulduk. Kaldı iki. Bu arada çok parlak gözükmüyorlarmış, onu fark ettim. Bak orada fark ettiyseniz birazcık karanlık gözüküyor yumurta. Hmm. Yumurta karanlık gözüküyorsa sıkıntı var demektir. Şeyin içinde olabilir. Kulübenin içinde olabilir. Kulübeye de bakalım. Gel kanka gel.
Don't run away, child.
Woo! Adam öldü Müge Hanım. Belki bu kap- buraya koymuşlardı diye düşündüm. Burada da yok. Belki kapının arkasına koymuşlardır. Çünkü hareket halindeki arabayla almak zor olur abi. Dur bakayım. Belki koymuştur şu arka taraf. Bak tam koyulacak yer değil mi? Ben olsam şuraya koyarım ya. Evet, son e, yumurtamızı daha henüz bulamadık. Arabada olma ihtimali de var dediğim gibi. Arabaya koymuşlarsa sıkıntı büyük. Arabada böyle e, bir kere alma hakkımız olur. Ama buraya sağa sola koymuşlarsa bizim için daha hoş olur. Ama şu anda henüz bir görmedik. Yani belki gözümden kaçmıştır. Siz eğer gördüyseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Ama ben görmedim açıkçası şu ana kadar. Bir tane köprünün altına saklamışlar. Onu bulduk da ikincisi yok. Bakın şu anda şu an hemen şu yukarıda gösteriyor kaç adet olduğunu. Şu an iki taneden bir tanesini bulduk. Sadece. Ben son defa şuraya da bakayım. Yoksa da yoktur. Arabaya gideceğiz her türlü arkadaşlar. Direkt buraya gideceğiz. Buraya bineceğiz abi. Kolay. Şimdi araca bindik.
Charlie, get in position. Roger that.
Roger that. Bakalım yumurta var mı? Yumurtayı ateş ederek mi alıyoruz acaba? Yumurta arıyoruz. Ya burada yumurta çıkamaz ya. Ya da başka bir şekilde yapmışlardı, bilmiyorum ki.
Bence yok burada.
Oh, no.
Aa yok, gözüküyor.
The van stalled. Uh, Charlie, use this time to destroy the weak points of the tower while I restart the van.
Yumurta olduğu gözüküyor şu anda köşede. Gözüküyorsa demek ki var burada. Oğlum ne kadar çok çıktı. Go go go.
It's working, Charlie. Let's keep moving.
Yumurta gören var mı yumurta? Yumurta arıyoruz, yumurta. Yumurta. Abi yumurta ver gidelim ya. Bir yumurta istiyorum ya.
Oh no, the van stalled. Charlie, use this time to destroy the weak points of the tower while I restart the van.
Doldur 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 doldur. Go go go.
Uh, it's working, Charlie. Let's keep moving.
Yumurta yok mu yumurta? Yumurta avındayız ama henüz bir yumurta görmedik. Şunlar yumurta mı lan? <laughs>
Oh no, the van stalled. Charlie, use this time to destroy the weak points of the tower while I restart the van.
Ya ne Charlie Charlie deyip duruyorsun ya. Aa bu hapı yuttuk. Oğlum son saniyede vurdum ha. Go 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 go.
It's working, Charlie. Let's keep moving.
E, mekanımı yıktı. Hak G G. Adam gelirken gitti neyse. Yumurta yok mu yumurta? Bence burada yok ya. Belki ateş etmeli bir yumurta koyabilirler yani. Ateş edip almalı da. O kadar da zorlamamışlardır bence ya. Evet son.
Oh no, the van stalled. Charlie, use this time to destroy the weak points of the tower while I restart the van.
Ne yapıyor la bunlar?
We have to pull back to repair the van and try again.
Ne abi çekil. Öldük. Öldük sevgili dostlar. Maalesef yumurtamızı da kaybettik. Eğer çıkarsanız oyunun yarısında yumurtayı da kazanamıyorsunuz. Yani o bölümü bitirmeniz gerekiyor. Biz bugün iki tane yumurta bulduk. İki tane yumurta bulduktan sonra yeni kostümümüzü aldık. Sizin tüm bölümleri oynayıp hepsini bitirip tüm yumurtaları bulup arkadaşlar buradaki tüm skinleri alabiliyorsunuz. Her gün bunlar yenileniyormuş galiba arkadaşlar. Her gün yeni yumurtalar geliyormuş. Siz de bu sayede yeni yumurtaları ala ala tüm kostümleri açabilirsiniz. Güzel bir güncelleme olmuş. Rod'a da güzel bir şey getirebilirlerdi. Rod'a niye bir şey getirmediler bilmiyorum ama Rod kardan adam şekliyle kala kalmış böyle. Sadece dediğim gibi çocuklara bir görünüm eklenmiş. Benim en çok beğendiğim görünümü size söyleyeyim. Evet, ben bunu beğendim. Sizin de beğendiğiniz kostümleri yorumlara yazmayı unutmayın. Sizce kim daha güzel olmuş? Ben Charlie Bunny'yi daha çok sevdim. Benim favorim bu. Siz de favorinizi yorumlara yazabilirsiniz. Oyunun indirme linkini açıklamaya bırakıyorum. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Yine bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.